Merhaba arkadaşlar, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz. Aziz Allah Celle Şale diyelim. Ezan okunuyor ilkindi saatleri. Değerli takipçilerim. Bugün sizlerle ne yapacağım derseniz, şöyle karşıdan her şeyimi hazırladım. Arkadaşlar. Ispanaklı börek yaptım mayalı hamurdan. Kalan 3 parça hamurum var. Bununla da şey hazırladım. Acılı patatesli rendelenmiş iç hazırladım. Bir patatesli gibi bunu mayalı şu tavamda pişireceğim. Bazı yörelerde VELİBAH diyorlar. Arkadaşlar ondan yapacağım. Yine peynirli bir iç hazırladım. Değerli takipçilerim, bir paket yufka aldım. Kalan patatesi de ve peynirli şeyi arasına harç yaparak onları da gözleme gibi yufkanın arasında kızartacağım ve bunları da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ben şöyle biraz un koydum. Böyle elimle hamurumu şöyle düzleyeceğim. Bu mayalı gelmiş bir hamur. Un, su, tuz ve mayadan oluşan değerli arkadaşlarım. Rahmetli kayınvalidem yapıyordu. VELİBAH diyordu buna. Şöyle 2 kaşık bu acılı patates hazırladım arkadaşlar. İçine karabiber, kırmızı biber, patatesi bir güzelce şey yaptım. Ezdim. Bu da bunun için yeterli. Biraz da yağ damlatacağım. Şöyle arkasını önünde yağlayarak ocağımın altını da şöyle kısık ateşte açayım. Ben şimdi bunun içini böyle koyup canlarım yumak haline getireceğim. Ya işte 3 yumak kalmıştı. Ben onu da böyle değerlendirmek istiyorum. Ispanaklı böreği yine açtım koydum ama sizlerle paylaşmadım. Daha önce paylaşmıştım arkadaşlar onu. Şöyle. Ocağımız niye söndü? Tavamın boyutu kadar da açtım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle arkadaşlar biraz da tavanın dibine fırça yardımıyla yağ süreceğim. Değerlilerim. İnşallah beğenirsiniz. Naçizane kendimin yaptığı şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Çok profesyonel de değilim arkadaşlar. Kendi bildiğim şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz, abone olursunuz, like atarsınız. Evet. Şöyle kaldırıp tavamın içerisine, yanmaz tavama yerleştiriyorum. Dibini yağladım arkadaşlar. Şöyle bu burada alt tarafı pişe dursun. Evet, şöyle tekrar bir sileyim şeyimi. Canlarım. Tahtamın üzerini. Ay, bir de kuru bir bez alayım. Oh, canlarım. Yağ falan sıçradı. Açılırken belki problem yaratır diye. Yine arkadaşlar biraz dibine un. Biraz da şimdi üzerine el yordamıyla biraz incelteceğim. Şöyle biraz daha kendime yaklaştırayım. VELİBAH oluyor arkadaşlar. Acılı, patatesli. Şöyle dibi bir güzel kızarsın. Bu yanmaz tavada bu işlere çok güzel oluyor. Yine içerisine değerlilerim patates koyacağım. Tabii 3 tane, birini ben yiyeceğim. İkisini yine giderken götüreceğim. Şöyle arkadaşlar. Yağdan da biraz yine içerisine de damlatayım. Ben bu patatesi sadece karabiber, kırmızı biber koydum. Yağda falan kavurmadım. Çok ince rendelenmiş gibi de şöyle büzerek arkadaşlar gözüküyordur umarım. Şöyle. Şöyle kalınca arasına koyduktan sonra merdane yardımıyla inceltiyorum canlarım. VELİBAH mayalı hamur.
Oh, güzel de kızarmış. Şu fırçamla yine arkasında biraz yağlayayım canlarım. Çayın yanına harika bir değişik bir lezzet arkadaşlar. Çok da bir zorluğu da yok. Şöyle merdanemle de büyütüyorum. Tabii bunu tavanın büyüklüğü kadar. Bazısı kenarından çıktı. Çıkanları da alacağım arkadaşlar. Allah yapısı değil ya, kul yapan ben. <laughs> Çok da usta da değilim. Ama yani hiçbir tattan da mahrum kalmıyor. Becerdiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Kayınvalidemden, ailemden gördüklerim. Evet canlarım. Şimdi şunun arka tarafını bir daha döndüreceğim. Oh. Arkasını önünü de yağlayarak değerlilerim. Oo. Çaydanlık kaydı ama bir şey olmadı arkadaşlar. <laughs> Pardon diyeyim. <laughs> Şöyle harika kızardı. Ben bir tepsi getirip içine koyayım. Evet değerlilerim. Şöyle havlu kağıt tepsinin dibine serdim.
Pişmiş olan velibakımı da Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle nar gibi kızardı canlarım. Şu dibini de bir yaş havlu kağıtla bir sileyim. Tavamın dibini. Vallahi çaydanlığın düşmesi beni korkuttu. Şöyle havlu kağıtla da dibini temizledim arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tam tepsimin boyu kadar. Bu ikinci de pişsin arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar ikinci velibakım da tertemiz nar gibi kızardı. Onu da tavaya alayım. Tavadan tepsiye alayım. Evet. Şöyle dibinde biraz yağlayalım. Zaten 3 yumaktı. Üçünü de şimdi en sonuncuya atacağım. Ondan sonra da yufkayla gözleme gibi şey yapacağım arkadaşlar. Patatesli ve peynirli yapacağım. Gözleme. Bunları Konya'ya giderken götüreceğim. Sabah kahvaltıda ısıtır birlikte şöyle incecik bunu da koyayım arkadaşlar. Evet. Velibakımız tamam. Yine şeyimi temizledim arkadaşlar. Şimdi daha unla falan işimiz yok. Artık hazır yufkayla yapacağım şeyler var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Konya'da da ben güzel bir yufka bulamıyorum. Bizim Yalova'daki yufka satan yerler çok güzel. Yufkaları harika. Ya buradaki satılan şeylere elim alışmış. Beyşehir'de öyle çok şöyle bir bunu da arkasını döndürelim. Evet. Arkadaşlar ocak alışana kadar ama harika olmuş. Şöyle bir daha göstereyim size.
İki tane yufka herhalde. Birer tanesini şöyle alacağım. Değerli arkadaşlarım. Şöyle bunu da bir yağlayayım yine. Nar gibi kızarsın. Artık kısık ateşe aldım. Bugün yine işimiz hep hamur işi arkadaş. Şöyle arkasında yağlayayım. Güzel nar gibi pişsin. Şu şeyi de daha yeni aldım. Bu yoktu benim <laughs> arkadaşlar. Evet, bismillah. Dibinde yağ var. Bu tarafı daha kızarsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine de yine sıvı yağ, zeytinyağıyla yudum yağının karışımı. Şöyle yufkamın arasına süreceğim arkadaşlar. Yine aynı bu da katmer gibi tel tel oluyor. Şöyle bir güzel yufkamı yağladım. Arasına şimdi şu çökeliğinden serpiştireceğim. Çökelikliyi biz Mert seviyor, damat patatesli seviyor. O peynir işinden pek hoşlanmıyor. Şöyle de kapatayım. Evet arkadaşlar. Piştiyse bu da pişti. Bunu da alayım. Bu da bir bakışı tamam. Evet canlarım. Şöyle dibini yine bir yağlayayım. Yufkamı tavama alıyorum.
Diğer yufkamı sereceğim. Onun da arasına patates koyacağım. Şöyle arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Evet. Yine arkadaşlar çocuklar sevince hep onların sevdiğini yapmak istiyorum. Bunları Metehan'la Şeyma çok seviyor bu gözleme işini falan. Mert korkuyor hamur işlerinden. Korksa da yine o da seviyor. Bunun da arasına patates koyacağım arkadaşlar. Patatesli, peynirli. Şu gözlememi de tabii bu arada yakmayayım da canlarım. Bismillah. Oh. Şöyle. Nar gibi kızarsın. Şöyle patateslerini de arasına yayayım ben. Bir yufkadan da 5 tane çıkıyor. 3 tanesini patates, 2 tanesinde ya da üçünü peynirli, ikisini patatesli yapayım. Çünkü velibahlar da patatesli. Şöyle üstüne kapatayım canlarım. Önemli olan da yakmadan güzel güzel kızartmak. Yine arasını bir kat daha yağlayacağım. Aslında buna içerisine yumurta, süt, yağ katılabilir de. Ben gözleme tadında olsun diye böyle yaptım. İsteyen öyle de yapabilir arkadaşlar. Herkesin kendine göre, damak zevkine göre. İkinci gözlemelik şeyimiz de hazır. Bunun bu tarafını biraz fazla kızartmışız. Neyse. Şöyle arkadaşlar, bunu da alayım. Ben böyle işlemlerime devam edeceğim canlarım. Tekrar görüşeceğiz.
Canlarım şöyle size göstereyim yaptıklarımı. Bu yine patatesli, peynirli yufkanın arasına koydum. O yanmaz tavamda bunları pişirdim. Diğeri de velibaklarım arkadaşlar. 3 adet bu mayalı hamurdan. Arasına yine patates, karabiber, kırmızı biber, yağ. Patatesi çok ince ezip bunları yaptım. 3 tane velibak yaptım. 5 tane de gözleme yaptım. Peynirli ve patatesli. Canlarım şöyle ocağımı sildim. Şu yağdanlıklarıma da birazcık yağ çöz dökeceğim. Sildim ama bezine yine de şu kulpları elime alırken kayıyor. Onları da bir temizleyeyim. Vallahi hamur işi yapmak güzeldi arkadaşlar. Mutfak batıyor. <laughs> Yani sirkeyi sarımsağı da hesap edersek paçayı yiyemezsin diye bir atasözü var. Kirlenmesini düşünürsek de bu sefer bir iş yapamıyoruz. Şöyle yağdanlıklarım da güzel kayganlığı da gitsin elimden. Şöyle yağ çözle sildim. Bunları da yerine kaldırayım. Diğer taraftan şu bezlerimi, 2 tane bez var. Buradaki her şeyi de toparladım hemen hemen. Artık tezgahımın başı temizlendi sayılır. Şu bezleri de biraz çamaşır suyu sıkacağım arkadaşlar. Ben şu Domestos'un beyazını kullanıyorum. O bezlerim de bir temizlensin. Artık çayımı da alıp oturacağım daha. Bugünkü limitim doldu arkadaşlar. Ocaklar temizlensin. Şöyle. Ocağımı çok güzel temizledim. 2-3 suyla sildim. Hem yağ çöz, domestos, şeydi, hepsini birbirine kattım.
Canlarım. Şu elimin altında tuz, biber, kimyon. Şunların da yine bir kapaklarını sileyim arkadaşlar. Ne zaman şey yapsam bunların elini yüzünü yine bir temizleyip koyuyorum. Baharatlıklarımı. Evet. Şu da karanfilim, o da burada dursun. O da tamamdır. Çöp süzgecim de çamaşır suyuna yattı, tertemiz oldu. Ve kenara alayım. Şunları tezgahımın altına yerleştireyim. Canlarım. Ne kaldı geride? Ev hanımının işi bitmiyor arkadaşlar. Her gün yapsak her gün yapacak iş var. Ama kendimize de fırsat vermeliyiz. İşleri de günü gününe yaparsak yarın bir ev falan süpüreceğim. Oh. Çamaşır suyu da hemen temizliyor bezleri. Koluma biraz güç gelmiş. Bezi sıkabildim. Ben anlayamıyorum. Şimdi bugün iş yaptım, yarına bilmiyorum kolların vaziyeti ne olacak. Ben size söylediğim gibi arkadaşlar, benim bütün plastiklerim beyaz. Havlu bezlerimi de yıkadım. Onları da peteğin üstüne atayım. Şöyle şunlar şurada biraz suyunu süzsünler. Evet arkadaşlar. Tezgah temizlendi. Şöyle karşıdan tezgahımız. Bunları şu peteğin üstüne koyayım. Bezler orada hemen kururlar arkadaşlar.
Canlarım, bugünlük bu kadar. Gözlemelerimizi yaptık. Velibakımızı yaptık. Bandanamı taktım. Beni uzaktan yakından izleyen tüm değerli takipçilerim. Diyarbakır'dan Kudret Hanım, Ankara'dan Nurten Ayten Hanım, Tokat'tan Nurten, Şanlıurfa'dan Ayşe Hanım. Hepinize kucak dolusu, daha adlarını sayamadıklarım. Çok değerli takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ha, bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Short videomda da oğlumun düğününden kısa bir kesit attım. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım.